Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Pamuk Prensesli çok tatlı bir toka yapımını göstereceğim size. Bunun için gerekli malzemeler var. İlk önce onları söyleyeyim. Bir tane klips gerekiyor bize. Ve bu klips aşağı yukarı 4,5 santim. Bunu ince kurdele ile kaplıyoruz. Sonrasında böyle bir şey yaptım ben kendime pratik olması açısından, hep aynı ölçüyü tutturma açısından. Bu tam 10 santim genişliğinde olacak ve 17 santim uzunluğunda yapıyoruz bunu. Ve ortasından 1 santim kadar boşluk bırakıyoruz. Şimdi dilerseniz yapımına geçebiliriz. Kurdelemizi alıyoruz. Şunu da göstereyim size. Kurdelemiz 38 mm diyoruz fakat 4 santim de olabilir tabii ki bu. Benim elimdeki kurdele 38 mm. Bunu alıyoruz. Şunları koyayım. Bu şekilde yerleştiriyorum. 1 santim kalacak şekilde yerleştiriyorum ve buradan klipsliyorum. Kaymasın diye klipsliyorum. Sonra bunu bu şekilde döndürüyorum. Bir daha döndürüyorum ve bir daha döndürüyorum. Bir daha döndürdükten sonra bunu bir saniye bu şekilde bir daha döndürüyorum ve 3 kere döndürmüş oluyorum. Sonra yine 1 santim kalacak şekilde bunu buradan kesiyorum. Kestikten sonra bunu katlıyorum ve yine klipsliyorum. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Şimdi iğnemi alıyorum elime. Bunu çok düzgün yapmanız tabii ki önemli. Bunu tam şuradan 1, 2, 3, 4. 4 batışta çıkıyorum. <clears throat> 1, 2, 3, 3 ve 4. 1. Bu şekilde de yapabilirsiniz. 2, 3, 4. Her bir kurdele arasına 1, 2, 3, 4 diye batıp çıkarsanız bu şekilde düzgün bir görüntü elde etmiş olacaksınız. Ve klipslerimizi çıkartıyorum. Sonra da bunu yavaşça bu şekilde çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra Bu şekilde bunu yavaşça güzel bir şekilde bunu böyle büzüyorum. Bu şekilde büzüyorum. Sonra 1, 2 ve 3 kere doluyor ve sıkıyorum. 3 kere doluyor ve sıkıyorum. Sonra arkasından bir tane düğüm atıyorum bu şekilde. Bir makas yardımıyla kesiyoruz. Ve ilk parçamız oluştu. Bu şekilde alt tabanını elde ediyoruz kurdelemizin. Bunu bir kenara alıyoruz şimdi. Şimdi de tekrar yine plastikten kestiğim kaç santim bakalım. 7,5 santim. 7,5 santim. Bu da yine 16-17 santim uzunluğunda olabilir. Bu tatlış, çok sevdim bu kurdeleyi. Kurdelemi alıyorum. Yine aynı şekilde bunu koyuyorum. Ve klips yardımıyla tutturuyorum. 1, arkasından da tam şu şekilde koyun ki düzgün olsun. 2, 3 ve 4. Siz bunu kartondan da yapabilirsiniz. Ben devamlı kullanma açısından plastikten yaptım. Eğrilme, büğrülme olmasın falan. Plastikten yaptım. Gayet de iyi oluyor. Karton deforme olabiliyor çünkü. Bunu tahtadan da satın alabiliyorsunuz. İnternet sitelerinde var ama ben bu şekilde yaptım. Yine böyle bir dikiş yapıyoruz. 1 batıyoruz. 2, 3 ve 4. Bu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Bu şekilde de sıkışabiliyor. <laughs> 3. Bu şekilde 4. 1, 2, 3 ve 4. Klipslerimizi çıkartıyoruz. Yine yavaşça çekiyoruz. Bu şekilde. Yine aynı şekilde ama bu 7,5 santim olacak. Küçüğü olacak. Ve bunu bu şekilde 1, 2, 3 yapıyoruz. Ama sıkmıyoruz. Hafiften sıkmıyoruz. Şu şekilde.
Evet, bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde olacak. <laughs> Çok tatlı olacak. Bu benim ilk videom. Biraz heyecanlı olabilirim. Evet, bu şekilde. Şimdi kesiyoruz. Bu şekilde oluştu. Bu şekilde. Bunu bu şekilde monte edeceğiz. Silikonumuz var. Tabii şimdi bunu silikonluyoruz. Tam şurasından silikon sıkıyoruz. Bunu silikon sıkıyoruz ve tam o dikişimizin orta kısmına bu şekilde koyuyoruz. Şöyle bakabiliriz yaparken de bu şekilde koyuyoruz. Sonra bunlar bunun üstüne geliyor. Örnekte olduğu gibi bu şekilde yapıyoruz. Sonrasında arkasını çeviriyoruz. Benim kaplamış olduğum 1 santimlik kurdele ile kaplamış olduğum klipsimizi alıyoruz. Şurasına silikon sıkıyoruz. Silikon sıktıktan sonra burayı yerleştiriyoruz. Evet. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve böyle bir tatlı tokamız oluşmaya başlıyor.